Dünya üzerinde bir sürü hayvanın nesli tükenmiş ve tükenmeye devam etmekte. İnsanoğlu kendine yeni yaşam alanı oluşturabilmek için maalesef doğadaki hayvanların yaşam alanlarını yok ediyor. Daha acısı yok etmeye de devam ediyor. Günümüz sanayisinin hız alarak büyüdüğü bu süreçte doğadaki birçok hayvan yok olmakla karşı karşıya. Bu videoda Türkiye'de nesli tükenmiş olan sekiz hayvan türünü sizler için hazırladık. Kafkas bizonu, daha çok diğer adı olan Avrupa bizonu olarak bilinmekte. Eski dönemlerde Avrupa ve Anadolu topraklarında yaşayan bu tür, günümüzde sadece Rusya, Polonya ve Ukrayna'da bulunmakta. Normal bizonlara göre daha küçük yapılı olan Kafkas bizonu, hazar kaplanı, Asya aslanı, kurt ve ayı gibi diğer yırtıcı hayvanlar tarafından avlanıyordu. Kafkas bizonunun Türkiye'de nesli on altıncı yüzyılda tükendiği bilinmekte. Asya çitası ya da diğer adıyla İran çitası, bir zamanlar Arap Yarımadası ve Yakın Doğu'dan İran, Kafkasya, Orta Asya, Afganistan ve Pakistan'dan Hindistan'a kadar uzanmaktaydı. En son bin dokuz yüz doksan bir yılında görülen Asya çitası bir araba tarafından öldürüldü. Türkiye'de ise en son on dokuzuncu yüzyılda rastlanan bu tür, günümüzde sadece İran'da yaşayan nesli tükenme tehlikesinde olan çita alt türüdür. iki bin on dört yılında İran Milli Futbol Takımı'nın koruma çalışmalarına dikkat çekmek amacıyla iki bin on dört FIFA Dünya Kupası ve iki bin on beş Asya Kupası'nda Asya çitasının resimlerinin basılı olduğu formaları giymişti. Maalesef soyu bin dokuz yüz yetmişlerde tamamen tükenen Hazar Kaplanı, zamanında şimdiki Türkiye topraklarında fazlasıyla bulunan kedigillerden biriydi. En batıda Türkiye olmak üzere Hazar Denizi, Kafkasya'da İran, Türkmenistan ve Afganistan'ın kuzey kesimlerinde yaşardı. Bengal kaplanından daha küçük olan Hazar kaplanlarının tüyleri sık, çizgileri ise soluktur. Kulakları ise kısa ve küçüktür. Rengi Bengal kaplanına benzer ve bacaklarının dış kısmı sarıyken iç tarafı ise beyazdır. Hazar kaplanları yalnız yaşamalarıyla birlikte sadece çiftleşme mevsiminde erkek ve dişi birlikte görülürdü. Hazar kaplanlarının çiftleşme dönemi yirmi ile otuz gün kadar sürmekteydi. Gebelik dönemi yüz gün süren bu türün yavrularının gözleri doğduktan on gün sonra açılırdı. Dünya üzerinde az rastlanan kuş türlerinden biri olan hubara kuşunu diğer kuşlardan ayıran özelliği neredeyse hiç ses çıkarmamasıdır.
altmış santim boyu ve yüz kırk santim kanat açıklığa sahip olan bu tür, uçarken gövdesindeki siyah alanları ve kahverengi kanatlarını gösterir. Dişileri ise erkeklerden daha küçüktür ve gri bir boyuna sahiptir. Günümüzde Kanarya Adaları, Kuzey Afrika ve Pakistan'da yaşayan bu tür, Türkiye topraklarındaysa nesli tükenen hayvanlardan bir tanesidir. Kedigiller familyasının bir diğer üyesi olan Asya aslanları günümüzde hayatlarını Hindistan'da sürdürmekte. Son olarak on üçüncü yüzyılda Anadolu'da yaşadığı tahmin edilen bu tür, Afrika aslanından daha küçük ve daha az sayıda olduğu bilinmekte. Bir Afrika aslanı iki yüz kilo civarında hayatını sürdürürken, Asya aslanı yüz yüz kırk kilo arasında değişiklik gösterir. Asya fili, yaşayan iki fil türünden biri olan Elephas cinsinin yaşayan tek üyesidir. Aynı zamanda Asya'da yaşayan en iri hayvan olma konumuna sahip. Bu tür günümüzde Bangladeş, Hindistan, Sri Lanka, Çin Hindi ve Endonezya'nın bazı yerlerinde görülmekte. Nesli tükenme tehdidi altında olan Asya filinin bin dokuz yüz yetmiş yılında Kahramanmaraş'ın Türkoğlu ilçesi Gavur Gölü bataklığının kurutma çalışmaları sırasında milattan önce bin dört yüz yıllarında tarihlenen iskelet kalıntıları bulundu. Devam eden kazılarda göl tabanından çıkarılan ve bütüne yakın üç adet fil iskeleti bir araya getirilerek Maden Tetkik ve Arama Genel Müdürlüğü'ne bağlı Tabiat Tarihi Müzesi, Ege Üniversitesi Tabiat Tarih Müzesi ve Kahramanmaraş Müzesi'nde sergilenmeye başlamıştır. Türkiye açısından o kadar önemli olacak ki, Maden Tetkik Arama Tabiat Tarihi Müzesi'nin logosunda Asya fili iskeleti yer alır. Asya filinin kulakları Afrika fillerine göre daha küçüktür ve sırtları kamburdur. Hortumunun sadece bir parmak olması ve sadece erkeğinin fil dişleri olmasıyla kolayca ayırt edilebilir. Eskiden Avrupa'nın tamamından Orta Asya'ya kadar yaygınken, bugün Avrupa'da belli başlı bölgelerde hayatına devam eden eski dünya kunduzu, gerekli koruma önlemleri alınmadığı için Türkiye'de soyu tükendiği düşünülen hayvanlardan bir tanesidir. En son Fırat Nehri, Yukarı Kızılırmak, Ceyhan ve Kahramanmaraş yakınındaki Körsulu Çayı taraflarında görüldü. Avrupa'nın en büyük kemirgenleri olan bu türün arka ayak parmaklarının arasında palet gibi bir yüzme derisi gelişmiştir. Postları gri renkli, sık ve yumuşak kıllarla daha uzun yapılı, kahverengi, oldukça sert kıllardan oluşmakta. Kulakları ve gözleri küçük olup gözlerinde üçüncü bir perde vardır. Telli turnalar ortalama seksen beş yüz santim uzunluğunda, yüz elli beş yüz seksen santim arası kanat açıklığına sahip turnagiller familyasına ait bir kuş türüdür. Bu göçmen kuşları Afrika ve Güney Asya'da mevsimi geçirirler. Genellikle kış boyunca kuru otlaklarda bulunan telli turnalar, üreme mevsiminde bataklık alanları yaşam yeri olarak tercih ederler.
Nemli bataklıklar, bozkır habitatları ve çayırlar da seçeneklerin arasında yer alır. Kışı Afrika'da geçirdikten sonra Mart-Nisan aylarında Türkiye'ye gelen ve Doğu Anadolu'da dört farklı sulak alanda ürediği bilinen telli turnaların son ürediği alan, Muş Bulanık Ovası'ndaki Murat Nehri üzerinde bulunan adalar olarak bilinmekte. Doğal Hayatı Koruma Vakfı'nın iki bin on dokuz yılında yayımladığı kuş gözlemcilerinin iki bin on dört iki bin on yedi yılları arasındaki kayıtlarını içeren Türkiye Üreyen Kuş Atlası'nda bu türün artık Türkiye'de üreyen nüfusunun kalmadığı bildirilmiştir. Soylarının yok olmasına yol açan olayın adalarda artan koyun otlatma faaliyetleri olduğu tahmin ediliyor. Videonun son bölümünde Türkiye'de yaşayıp nesli tükenmemiş ama ciddi bir şekilde tükenme tehlikesi yaşayan hayvanlar var. Doğu Akdeniz'de yaşayan Akdeniz foku, denizin sanayi yüzünden kirletilmesi ve küresel ısınma sonucu denizin soğuması sebebiyle tehlike altındadır. Anadolu için uzun süre kutsal kabul edilen alageyikler, otlanma alanlarının yok olması ve avcıların gaddar kurşunlarına yakalandıkları için bin dokuz yüz altmışlı yıllarda yok olma tehlikesi geçirmiş, devlet tarafından koruma çabasına girilen canlılardan biri olmuştur. İç Ege'nin dağlarında rastlanan ve doğada özgürce dolaşan yaban atları da özellikle Türkiye'de türleri tehlike altına giren diğer bir türdür. yetmişli yıllarda tükenildiği düşünülse de Pers parının alt türü olan Anadolu parsı için iyi haberler mevcut. Neslinin tükenmediği anlaşıldı. Ama onlar da tehlike altında olan diğer türler arasında. Karakulak isimli Anadolu'nun öz yavrusu olarak sayılan bu tür, geceleri avlanan bir yabani kedidir. En iyi zıplayan kedi unvanına sahip olan bu canlının kulakları normal bir kediden çok daha duyarlıdır. Karakulaklar daha çok İç Ege ve İç Akdeniz bölgelerinde yaşamaktadır. Daha çok Anadolu'nun bozkırlarında yaşayan Arap tavşanı da yaşam alanlarının azalması sebebiyle yok olma tehlikesinde olan türlerden bir tanesidir. Kara ve kızıl akbaba türleri de kuş avcılığının yaygın olması sebebiyle nesli tükenmek üzeredir. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.